Mehmet neden yaptı bunu anlamıyorum. Ya evin halini bir görsen ortalık karıştı. Ya herkesi içeri aldılar. Ya bir insan ailesine nasıl bunu yapar Sancar?
Vallahi ben de bilmiyorum. Ama yani abi yaptıysa mutlaka bir planı vardır.
Sancar ben çok korkuyorum. Karnımda Mehmet'in çocuğu var ama... Ama kendi ailesine, babasına yaptıklarını gördüm. Ya benim oğluma da bir şey yaparsa? Mehmet vicdansız bir insan. Ya ben ona güvenmiyorum. Zaten artık bu çocuğu doğurmak istiyor muyum onu da bilmiyorum.
Peri, ben sana ne dedim? Sen de, bebeğin de yalnız değilsiniz. Yapmaz. Yapamaz. Ben varım.
Sancar, sen onun sağ kolusun. Yani o ne isterse onu yapmak zorundasın. Evet bana yardım ettin. Ama Mehmet şu an benim konakta olduğumu öğrenirse ben neler olabileceğini tahmin bile edemiyorum.
Sen sakin ol. Sakın korkma. Ve bana güven. Her şey yoluna girecek, tamam?
Umarım. Azil iyi bir adam. Ailesini kurtarmaya çalıştığını gördüm. Ve umarım başarır.
Umarım.
Akşam hava karardığında yola çıkacaksınız. Sancar sen direksiyonda olacaksın, Zülküf de yanında.
Eyvallah.
Abi ne taşıyoruz bu arada?
Patates.
Tamam, sormadım.
Rize Hopa yolunun otuz ikinci kilometresinde biz sizi bekliyor olacağız. Dörder araçlık ekiplerle önden ve arkadan koruyacağız sizi.
Ama Gürcistan sınırına yaklaşırken gümrüğe doğru bir ara yalnız başınıza kalacaksınız ha. Bunu da bilin.
Gürcistan sınırında bizim memurumuz sizi karşılayacak.
Size bir soru soracak. Diyecek ki Hopa'da hava yağmurlu mu? Bu soruyu duyduğunuzda bilin ki doğru adamla karşı karşıyasınız, tamam mı?
Gürcistan'dan geçtikten sonra beş kilometre ileride sizi Kurbanyev karşılayacak. Ve bitti.
Sen de tanımıyorsun Kurbanyev'i. Ne malum ticaretinin karşılığını alacaksın ha?
Alacım, aracın gizli bölmelerine patlayıcı yerleştirdim. Ha olur da Kurbanyev bize ödemek istemezse aracı patlatacaksınız. Anlaşıldı mı? Evet. Telefonları da alayım. Ola ki işler ters gitti. Büyüklerimizi rahatsız etmeyelim değil mi? Ver. Sen dikkatli ol. Bana lazımsın.
Zülküf, hadi aslanım. Sancar, kolay gelsin.
Eyvallah.
Kardeş, sağ çıkar mıyız sence?
Bilmiyorum. Sen sadece dediğimi yap. Gerisine bakacağız.
Ne o? Tim komutanı mı oldun? Emir mi veriyorsun?
Aynen. Ben emir veriyorum. Sen de sorgusuz sualsiz yapıyorsun. Bir sıkıntı var mı? Ben de öyle düşünmüştüm. Çok güzel anlaşacağız.
Kapıya biraz adam yığmışlar gibi ha.
Bir de burası arka kapı. Burada bile bu kadar adam varsa bir de bunlar tam tesisat.
Biz de boş değiliz ha.
Uşağım, yivli mermi koduk emanetlerin içine. Böyle nişan almanıza gerek yok. Böyle azıcık denk getirin yeter.
Ula son bir hamsi yese miydik? Uşaklar toplanın. Beş adam kesikle buradan gidecek. Beş kişi Dursun'la oradan gidecek. Beş kişi de benle şuradan gelecek. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. He. Bak biz buraya katliam yapmaya değil, durumu anlamaya geldik. Bu anlaşıldı mı? Anlaşıldı. De haydi o zaman.
Koş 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 koş. Siper at, siper at. Çıkar arabayı, çıkar çıkar çıkar.
Daraldım ben, daraldım. Dursun!
Ulan haydi çık o zaman.
Malzemeyi kaçırdık.
Azil kaptan.
Evet.
Bu konuşkan bir şeye benziyor.
Bak bakalım bana uşak. Ya seni buradan hastaneye götürürüz. Ya da kara toprağa gömeriz. Anlat.
Bak bir daha bensiz icraat yaparsanız bozuşuruz, haberiniz olsun ha.
Ya dayı, e sen şimdi artık yaşlandın. Biz senin başına bir şey gelmesin diye seni çağırmadık.
Ula ben siz gençleri suya götürür, susuz götürürüm ha. Devlet adına icraat yapaysınız, atari salonunda gibi rahatsınız. Anlamayırım ben sizi, anlamayırım.
Ya dayı, biz zaten hamsiyi yedikten sonra sensiz icraat yapamayacağımızı anladık. Kafamız öyle çalıştı.
Ha.
Tamam.
Azil Reis.
Evet.
Araçlar yaklaşıyormuş.
Eyvallah. Beyler bakın. En ufak bir hata bile yapmak yok, tamam mı? Yapacağınız küçücük bir hata çok şeye mal olur burada. Anladınız mı? Anladık. De haydi gazamız mübarek olsun.
Dayı, sen arabadan inmeyeceksin ha.
Ulan nasıl arabadan inmeyeceğiz?
Vallahi Osman Maçeri'nin kesin emri var. Dedi ki gözlemci olarak yolladım onu oraya. Danışman gibi yani.
Dayı mı dedi?
E vallahi dayı dedi.
Ne dedi?
O arabadan inmesin dedi.
Pusu. Yol kesmişler. Beyler yürüyün!
Çık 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 çık.
O minibüs yoluna devam edecek. Beyler pusu var! Lan babamın oğlu! Lan sana felek mi yaptım ulan, her yerden karşıma çıkıyorsun? Koruyun lan beni!
Mehmet! Gel lan buraya. Çıkmayacaksın. Oğlum seni de beni de kimse görmemeli, anlamıyor musun?
Bünyemde böyle bir etkisi var işte, dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Bitti bu iş. Gidiyoruz lan, gidiyoruz. Yürü! Yürü!
La yeter daha! Gelin lan gelin!
Azil!
Kaçmayın lan! Azil! Gelin lan gelin, buradayım! Kaçmayın! Şerefsizler. Hadi bakalım dayı. Bizi kurtaran sensin, kapıyı da sen aç.
Aç yeğenim aç. Hah, çok şükür.
Hazır mıyız? He? Seversin sen kesin.
Zaten.
E hadi.
E dayı.
Hadi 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 hadi
Dayı.
Dayı.
hadi.
Dayı gel daha.
Hadi gel haydi.
Gel buraya gel.
Hadi dikkat et. Oy dağlar!
Dağlar dağlar!
Dumanlı dağlar!
Dağlar dağlar!
Sevdalı dağlar!
Dağlar dağlar!
Yıkıl dağlar!
Oy oy! Hey hey! Di var di! Di di!